Merhabalar. Bugün sizlere sitemizde en çok merak edilen ve en çok kazandıran oyunlardan biri olan Deal or No Deal, yani ülkemizdeki adıyla Var mısın Yok musun adlı oyunu tanıtacağım. Öncelikle Betnano hesabımıza giriş yapıyoruz. Sonrasında canlı kasino sekmesine tıklıyoruz. Daha sonrasında Evaluation altyapısını seçiyoruz. Seçtikten sonra mouse imlecimizi biraz alta kaydırmamız ile Deal or No Deal adlı oyun karşımıza çıkıyor. Buradan şimdi oynaya tıklayarak oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuz hızlıca yükleniyor ve yüklendikten sonra giriş ekranımıza oyunu kısaca tanıtan bir video çıkıyor. Oyunu oynamadan önce bilgi amaçlı bu videoyu da göz atabilirsiniz. Ayrıca ben de zaten bu videomuzda oyunun bütün inceliklerini anlatacağım. Öncelikle oyunumuzda bahis almak için döndür butonunu kullanıyoruz. Döndür dedikten sonrasında gördüğümüz gibi çarkımızın içindeki sarı olan kısımlar dönüyor. Eğer bu sarı olan kısımlar yukarıya doğru üst üste gelirse var mısın yok musun oyunumuza seçiliyorsunuz. Eğer ben çok beklemek istemiyorum, oyuna hızlıca seçilmek istiyorum derseniz döndür butonunun sağ tarafında ok işaretiyle gösterdiğim alandan şansınızı arttırabilirsiniz. Bu sayede hızlıca var mısın yok musun oyununa katılım sağlarsınız. Oyuna katılım sağlamak için şansımızı arttırdıktan sonra birkaç defa daha döndür butonuna basıyorum ve oyuna katılım sağlamaya hak kazanıyoruz. Oyuna katılım sağladıktan sonra sağ ve sol tarafta kutu numaraları ve içerisindeki bakiyeleri görebilirsiniz. Eğer isterseniz oyun başlamadan önce bu kutulardaki ödül miktarlarını arttırabilir ve kazanç sağlayacağınız tutarı katlayabilirsiniz. Ben on altı ve on beş numaraların ödül miktarını arttırıyorum. Hemen akabinde oyunumuz başlıyor. Şu anda büyük ödülümüz on beş numaradaki bin yedi yüz seksen beş T L. Ondan sonra da iki yüz seksen T L'lik teselli ödül diyebileceğimiz bir miktar var. Oyunumuzun başlaması ile oyunun sunucusu her el üç adet kutu açıp size bir teklif sunuyor. Bu teklifi kabul etmek veya etmemek size kalmış. Ben yüz altmış üç virgül yirmi sekiz T L'lik teklife yokum demeyi tercih ediyorum ve yoluma devam ediyorum. Yokum dememle birlikte oyunun sunucusu bu sefer dört adet kutu açıyor ve bize yeni bir teklif sunuyor. Umarım açacağı kutularda yüksek tutarlar olmaz. Bu sayede yeni sunacağı teklif fazla olacaktır. Kutularımız açıldı ve bankamızın bu seferki teklifi iki yüz otuz üç T L oluyor. Ancak ben buna da yokum demeyi tercih ediyorum ve yoluma devam ediyorum. Yokum dememle birlikte oyunumuzun sunucusu dört kutu daha açıyor. Açılan kutularda umarım yüksek bir tutar çıkmaz.
Demeye kalmıyor ve büyük ödülüm on beş numaralı kutu açılıyor. Ancak hala umudumu kaybetmiyorum. iki yüz seksen T L'lik ödülüm duruyor ve sanırım kutuma kadar gideceğim. O yüzden gelen tekliflerin hiçbirini kabul etmeyeceğim. Gelen teklifi kabul etmemem ile birlikte son tura giriyoruz. Ve son turda üç adet kutu daha açılıyor. Açılan kutularla birlikte on dört T L ve iki yüz seksen T L'lik sona iki kutu kalıyor. Bana yapılan teklif ise yüz kırk yedi T L. Ancak ben bunu kabul etmeyi düşünmüyorum. Ayrıca son turda kutu değiştirme gibi bir seçenek de var. Kadın kurpiyerin olduğu taraftaki kutu sizin oluyor eğer bu seçeneği seçerseniz. Ancak ben bunu da yapmayıp kutuma güvenerek yoluma devam ediyorum. Yoluma devam etmemle birlikte artık sona yaklaşıyoruz. Kutunun açılmasıyla kazanacağım tutar belli olacak. Son kutunun açılmasını bekliyorum. Ve iki yüz seksen T L kazanıyorum. bin yedi yüz T L'lik kutumu kaybetmiş olsam da teselli ödülü olarak iki yüz seksen T L'yi de güzel bir rakam olarak buluyorum. Ve kazandığım tutar hemen ana bakiyeme geçiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Betnano ailesi bol şanslar, bol kazançlar diler. İyi günler.